Aslanım, güzel oğlum benim. Aslan oğlum. Hemşire hanım konuşun diyor. O sizi duyar diyor. Duyuyor musun oğlum beni? Nefesim senin olsun oğlum. Yeter ki sen aç gözlerini. Ömrünün geri kalanı senin olsun oğlum. Yeter ki sen aç gözlerini. Ben yaşayacağımı yaşadım oğlum. Göreceğimi gördüm. Acısıyla tatlısıyla. Oğul kazandım, torun kazandım ben. Oğul kaybettim, torun kaybettim. Ben giderim oğlum. Ben giderim, bana yetti, sen kal. Yeter ki sen gözlerini aç oğlum. Güzel oğlum benim, aslan oğlum.
Aliço?
Buyurun lütfen. Seni kimin vurduğunu hatırlıyor musun genç adam?
Hatırlamıyorum.
Öğrenmek ister misin? Saçmalama. Herkes bir gün katilinin ortaya çıkmasını ister. Gel benimle.
Çukur, çukur, çukur evimiz. Yamaç babamız. Peki burası ilk, ilk, ilk başta neydi biliyor musun bebeğim?
Bataklıktı. Benim babam kuruttu buraları. Ağaç dikti. Evler yaptı.
Bravo. Aferin. Aferin, aferin bebeğim. Bataklıktı burası. İdris babamız kuruttu. Peki neyle doldurdu bu bataklığı? Ölülerle bebeğim. Cesetlerle, cesetlerle. Koskoca bir mezarın üstünde yaşıyorsun aslında. Ne garip değil mi Yamaç? O koskoca mezarın üstünde koskoca bir çınar büyüdü. Siz, Koçovalılar. Kökünüzde ölüm var Yamaç. Kökünde ölüm var. Kökünde ölüm olanın dalında da ölüm olur. Yaprağında da, elmasında da, kurdunda da ölüm vardır Yamaç. Kurdunda da. Baykal Bey, Selim, Vartolu, Elvis, Karakuzular. Hiçbir zaman bitmiyorlar Yamaç. Hiçbir zaman bitmeyecekler. Her zaman birileri oluyor Yamaç. Her zaman birileri olacak. Bu sokaklardan kan hiçbir zaman eksik olmayacak.
Bu kan çıkmıyor Yamaç.
Abin neden öldü Yamaç? Babanın abisi. Yeğenin, paşa. Hepsi çukur için öldüler. Bu kadın bile çukur için öldü.
Hangi kadın? Hey! Sen kimsin?
Öğreneceksin. Ama şu kadarını bil şimdilik. Çukur söz konusu olunca gözünüz dünyayı görmüyor.
Kurbanlar atıp duruyorsunuz sürekli. Ama o çukur bir türlü dolmuyor. Baban beni kurban etti. Oğlunu, torununu. Sen kimleri harcadın Yamaç? Hatırla. Öldürmek kolay mesele mi? Ölüme alışmak. Senin için öyle oldu, farkında mısın? Sonunda kendini de kurban ettin. Hem de kime? Hem de kime? Emin misin Yamaç?
Neyden?
Buna devam etmek istediğinden. Bunun devam etmesini istediğinden. Bak şuna.
Neye? Kim bunlar?
Yerdeki abinin oğlu.
Diğeri?
O da diğer abinin oğlu. Fark eder mi? Hangi abin, hangi oğul? Kanın onlar senin. Çukur için, aile için, Koçovalılar için birbirlerini öldürecekler. Eğer devam edersen. Şimdi değil ama gelecekte. Seninle başlamadı, seninle de bitmeyecek Yamaç.